Nur Şakir'de hayırlı günler hocam. Üstadımızın kendi nefsini ıslah edemeyen başkasının nefsini ıslah edemez cümlesi çok derin bir cümle. Ve aklımda çok sorular oluştu. Biraz açıklayabilir misiniz? Şimdi kendisi yerden kalkamıyor. Ayağı kırık, kolu bilmem ne, öbürü bilmem ne, dayanıp kalkacağı bir şey yok. Yerde debeleniyor. Orada bir çare birisi bir sıkıntının içerisinde bu habire dalgalanıyor ki de ona yardım ede. Abes değil mi? Ya sen bir kere elini kolunu düzelt, bir ayağa kalk, ayakta dur. Ondan sonra öyle bir sıkıntısı olan varsa gidersin, elini atarsın, onu çıkarırsın. Senin 40 tane kırığın var. 40 tane perişanlığın var. Sen kime ne yapabilirsin yani? Şimdi manevi hasta şeyler, günahlar hastalık gibidir. Hastalıktır yoktur. Şimdi biz 2 sene burnumuza, ağzımıza torba taktık. Atlar gibi. Niye? Bizdeki hastalık öbürüne geçmesin. Bulaşıcı hastalık çünkü. Şimdi nefsini ıslah etmemiş. Gıybet ediyor. Efendim inat, tarafgirliği var, enaniyeti var. Bunların hepsi sarık hastalıklar. Gittiği adamın yanına bulaştırır bunu. Şimdi nefsini ıslah etmemiş, inadı var, hasedi var, tarafgirliği var, enaniyeti var, gıybeti var, iftirası var. Ne bileyim var da var. Nefsini ıslah etmemiş. Bu kime ne fayda verebilir? Bu kimin yanına gitse o hastalıklardan ona da bulaştırır. Onun için evvela insan kendi nefsindeki inadı, hasedi, tarafgirliği, enaniyeti, efendime söyleyeyim, gıybeti, iftirayı, suizanlı, bu kötü hastalıkları bırakacak ki, kendisi bir temize çıkacak ki, bu hastalıkları olan adama yardıma gitsin. Kendisi bunlardan perişan. Onun için nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Üstelik ona kötülük yapar. Ona enaniyeti yokken enaniyet bulaştırır. Gıybeti yoktan gıybet bulaştırır. Haset yokken haset bulaştırır. İlahir. Manası bu.